Marmara Denizi'ndeki müsilajı Eylül ayından beri başımıza bir bela oldu. Balıkçı bu yüzden çok mağdur, zararda yani kendisi. Şu anda balık tutulamıyor. Şu müsilajın vermiş olduğu zararlardan bir tanesi balıkların şu andaki üreme zamanında bütün yaptığı havyarları ve sütleri komple denizin yukarısına kendisine çıkarak alıyor. Hava sıcaklığı 16-17 derecelere çıkınca denizimizde yüzey suyu sıcaklığı çıkınca bugünden itibaren Marmara üzeri bütün kıyılarda müsilaj daha çok yüzeye çıkmaya başlayacak. Aylardır yok saydığımız müsilaj uzunca süre gündemimizi meşgul edecek. Bir şey daha söylemek istiyorum. Çare aylardır söylüyoruz. İşbirliği halinde kirliliği önce azaltmak, sonra 1 litre bile arıtılmamış atık suyu Marmara'ya vermemek. Bir daha işlem görmüyor. Çünkü öyle bir şey ki bu balığın sütünden, dişisinden erkeğinin sütünden birleştiği zaman bu balık oluyor biliyorsunuz. Ama şimdi şu anda öyle değil. Denizin bu kirliliğinden dolayı, müsilajdan dolayı o havyarı ve sütü komple beraber, ondan beraber denize kaldırıyor bu müsilaj. Pineler, midyeler şu anda bir işlem görmüyor. Onları bile aşağıda iyicene sardı midyeleri. Ya bakın görün artık balık popülasyonu azalacak Türkiye'de, Marmara Denizi'nde.
Evet, bu öyle devam ederse.
Evet, daha devam. Biz çok korkumuz, bunu önlem alınmazsa Marmara Denizi iyicene bitecek. Hani bunda balıkçısı da zarar edecek, satıcısı da, esnafı da, herkes zarar edecek bu işte. Bir an önce çare bulmamız lazım buna. Hani masalarda oturmadan bir an önce çare, arıtmaları yenilememiz lazım. Bu derin deşarj olaylarını kaldırmamız lazım fabrikalardaki. Başka çaresi yok bunun yani. Geleceğe çocuklarımıza, gençlere iyi bir deniz bırakmamız lazım. Vallahi Gemlik'te şu andaki körfez olarak komple Bursa Körfezi'nde 1000'in üzerinde tekne var.
Bunların hepsi de balıkçılık.
Tabii balıkçılıkla ufak büyük. Mesela bizde Kapaklı Köyü var. Kapaklı Köyü'nde bayağı bir gırgır tekneleri var. Ufak tekneler de dahil. Bizim kendi üyemiz 60 tane bizim kendi teknemiz var. Şu anda Körfez'in zaten en kalabalık şeyi Gemlik Körfezi. Biziz yani kooperatif olarak, balıkçı olarak. Ama bu sene Eylül ayından beri doğru dürüst denize ağ atılmadı. Ağ atarken de korkuyorlar. Çünkü ağlar patlıyor. Kalkmıyor yukarı. Makaralar devriliyor. Pompalar patlıyor.
Tekneler zarar gördü tabii, bir sürü motorları falan.
Tabii aynen. Tekneler şöyle zarar gördü. Şu müsilaj, bizdeki teknelerdeki motorlar hepsi sula çalışan makine. Yani kondese dediğimiz olay var. O su egzozdan boşaltıyor, su soğutmalı. Ama bu su soğutmadan kondeselere gelen bu müsilaj bütün motorların hepsini bozdu.
Marmara bütün sınırları ülkemizin içinde yer alan dünyadaki nadir denizlerden bir tanesi. Adeta bir mücevher, kıymetli bir mücevher. Peki biz bu mücevhere nasıl davranmışız? Türkiye'nin nüfusunun dörtte birisi Marmara Denizi'nin çevresine yerleşmiş. Türkiye'nin yarısından fazlasına hizmet sunan sanayiyi getirip Marmara'nın çevresine kümelendirmişiz. Yoğun tarımsal faaliyetler, üretim yapmışız ve bu esnada ortaya çıkan atıkların hiçbirisini de doğru düzgün arıtmamışız. Neredeyse 50 yıldır Marmara Denizi'ni bir atık çukuru olarak kullanmışız. 25 milyon insanın evsel atıklarının en iyi ihtimalle yarısını arıtıyoruz. Sanayinin atıklarının en iyi ihtimalle %30'unu arıtıyoruz. Tarımsal atıkları hiç arıtmıyoruz. Geri kalan atıkları saymıyorum bile. Peki bu kadar kötü kullanımın sonucunda Marmara Denizi hokus pokus yapıp bunların hepsini bir anda temizleyebilecek miydi? İlk zamanlar belki kapasitesinin çok altında olduğu için baş etti bunlarla. Ama birikti, birikti, birikti ve artık taştı. Marmara Denizi ben artık sizinle yaşayamıyorum diyor. Nasıl diyor bunu? Müsilajla diyor. Müsilaj denizle kurduğumuz yanlış ilişkinin bir sonucu. Marmara Denizi'ni kirlettik. İklim değişikliğiyle deniz suyu sıcaklıkları arttı. Zaten yapısı itibariyle iki dar boğazla bağlı büyük denizlere Marmara Denizi. Bu da müsilaj için uygun. Sonuç bu kadar kirliliğin sonucu tabii ki müsilaj olarak karşımıza çıktı. 2021'de müsilajı gördük. Şöyle hallettik, böyle hallettik dedik ama Marmara'nın kirlilik yükünü azaltmadık. Ekim ayından itibaren müsilaj yeniden başladı. 6 aydır dilimde tüy bitti. Her yerde söyledim, bütün yetkililere ilettim, raporlar yazdım. Her hafta suyun altına inip oradan görüntüler paylaştım. Ama anlaşılıyor ki yüzeye çıkmadan kimse müsilajın varlığını anlamadı, görmedi, duymadı ve kabul etmedi. Şimdi müsilaj yüzeye çıktı. 14 dereceyi geçti deniz yüzeyi sıcaklıkları ve buna bağlı olarak da yoğun şekilde şimdi müsilaj yüzeye doğru çıkmaya başladı. Daha da çok çıkma ihtimali yüksek. Bu yüzden ne olursunuz her türlü farklılığı, tartışmayı bir kenara bırakalım. Denizi kaybetmeden Marmara Denizi'nin kirlilik yükünü azaltalım. Denize 1 litre bile atığın gitmemesi gerekiyor. Belediyeler, bakanlıklar ve özel sektör, sanayi çünkü özel sektörün yoğun olduğu bir alan, bir araya gelmeli. Acilen hiç vakit kaybetmeden harekete geçmeli ve Marmara Denizi'nin atık yükünü azaltmalı. Yoksa daha kötü günler ne yazık ki bizi bekliyor.